Hesaba çekilmeden kendinizi hesaba çekiniz. Adi bin Hatem radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den şöyle rivayet eder. Allahu Teala sizin her birinizle tercümansız konuşacaktır. Kişi sağına ve soluna bakacak, ahirete gönderdiklerinden başka bir şey göremeyecektir. Önüne bakacak, karşısında cehennemden başka bir şey göremeyecektir. O halde artık bir hurmanın yarısı ile de olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Bunu da bulamayan, güzel bir sözle kendisini korusun. Ebu Berza el-Eslemi radıyallahu an, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu söylüyor. Kişi ömrünü ne ile tükettiği, ne amel işlediği, malını nerede kazanıp nerelere harcadığını, vücudunu hangi gaye uğrunda çürüttüğünden sorulmadıkça mahşerdeki yerinden ayrılmaz. Şeyh Muhammed Emin el-Kürdi rahmetullahi aleyh diyor ki, İtikad edilmesi gerekli konulardan birisi de, kullar işledikleri amelleri ihtiva eden defterlerini aldıktan sonra, Allahu Teala'nın onları hesaba çekmesidir. Bu ameller ister söz, ister fiil olsun. Ayrıca bu amelleri işleyenler, mümin, kafir, ister insan, ister cin olsun, hepsi eşittir. Yalnız Allahu Teala'nın istisna buyurdukları hariç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Rabbim benim ümmetimden yetmiş bin kişiyi ve her bin kişiye yetmiş bini ve daha sayısını bilemeyeceğim kadar çok kişiyi hesaba çekmeden ve azap görmeden cennete dahil edeceğini bana vaat buyurdular. Bunlar hesaba çekilmeden cennete gireceklerdir. Hazreti Ömer radıyallahu an şöyle buyurdular. Hesaba çekilmeden siz nefsinizi hesaba çekin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurdukları rivayet edilmektedir. Her hak sahibinin hakkı muhakkak ödenecektir. Hatta boynuzsuz koyunun hakkı boynuzlu koyundan alınacaktır. Müslim. Mehmet Çağlayan, Ehli Sünnet ve Akaidi, sayfa iki yüz kırk sekiz iki yüz kırk dokuz, Mevlana Takvimi.